Enes ve Kaan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte aslında güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımızda bildiğiniz üzere teknolojik içerikler var. Teknolojiye dair içerikler var. Ve bu içeriklere yeni bir yeni bir ürün daha katıyoruz. Bu ürünümüz yaklaşık on beş ila on altı yıllık bir laptop olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Neden mi diye düşünecek olursanız, çünkü bu laptopu ben kullanmadım. Ben on sekiz yaşıma girmek üzereyim. Bu laptopu ben kullanmadım. Evde e, eski eşyalarımın olduğu dolabı karıştırırken bu laptopu buldum. Çalışıp çalışmadığı hakkında da hiçbir fikrim yoktu ilk başta. Ama e, aileme sorduğum zaman şarj aletini falan filan bulduk ve çalıştığını öğrendik. Ben içerisine e, Football Manager hastası olduğum için C M sıfır bir sıfır ikiyi yükledim. Açıyor mu açmıyor mu onu bilmiyorum. Yükledim. Bir de Camtasia yediyi yükledim. E, neden? E, eğer mümkün olursa bu videonun editini on, bu bilgisayardan yapmayı düşünüyorum. Neden Camtasia yedi diye düşünecek olursanız da soracak olursanız da kaldırsın diye bir, çünkü şimdi özelliklerine geçelim biraz. İçerisinde altmış gigabaytlık bir hard disk var arkadaşlar. bir gigabayt da bir RAM'i var. Ekran kartına gelecek olursak şöyle açayım. Ee, ekran kartı kısmına gelecek olursak ekran kartını tam olarak bilmiyorum. Onu unuttum şu an. Ama buralara bir yere eklemiş olurum arkadaşlar. Bu arada içerisinde Windows yedi kurulu. Ekranı biraz büyük. Yani şöyle size de göstereyim. Ekranı yani şu anki MacBook'lara, şunlara bunlara bakılacak olursa ekran inç boyutu olarak herhalde bildiğim kadarıyla on yedi inç bir ekran var üzerinde. Yanlış biliyorsam düzeltin. on yedi inç de olmayabilir ama bir on beş on altı <laughs> inçi var yani arkadaşlar. Şimdi TravelMate kırk altmış iki, dört bin altmış iki yazıyor burada. Burada da kırk altmış serisi yazıyor. Z L sekiz modelinde arkadaşlar. Biraz ağır. Ağırlığına geçecek olursak biraz ağır bir laptop. Şöyle açalım. Touchpad konusunda beni şaşırtan bir kısım var. Touchpad'i gerçekten küçük bir touchpad. Ancak şurada bir de onay tuşu var. Yani tıklama, ne denir ona? Hmm, tıklama yani. Tıklama tuşu var. O beni şaşırtmıştı. Bu cihazın şarj aletini nereye koydum şu an hatırlamıyorum. Ama açacağız, birazcık bakacağız. Açılma süresine falan filan bakacağız. Klavye dizilimini gösterelim. Belki yakın çekimlere koymuşumdur ama klavye dizilimi biraz farklı. Yani farklı derken klavyenin koyulduğu şekil. Çünkü şöyle bir klavye var. Şöyle geliyor.
Enteresan, e, Türkçe klavye. Onda bir sıkıntı yok. Acer marka bu arada. Markasını söylemediysem kusura bakmayın. TravelMate kırk altmış serisi yazıyor. Bataryası arızalı. Bataryası sıkıntılı arkadaşlar. Tabii eski bir laptop olduğu için normal görüyorum. Windows yedi kurulu içerisinde Windows yediyi çok iyi, stabil çalıştırdığını söyleyemem. Ama hani bir internete girecek kadar yani belki. Zaten çok da kullanılacak laptoplar değil. Şu an günümüzde laptopların geldiği durumu görürsek gayet iyi laptoplar var. Normal ekran kartları, yani normal masaüstü bilgisayarlara takılan ekran kartı takılan gayet iyi sistemleri olan laptoplar var. Bunlar nasıl diyeyim, daha laptopların emekleme aşamasındayken çıkan laptoplardan. <laughs> Zamanında birileri kullanmış ve herhalde memnun da kalmış. Yani bozulmadığına göre de neyse, bir yakın çekimlere geçelim. Evet arkadaşlar, laptopumuzu kurduk ve ağırdan açmaya geçeceğiz. Şimdi şurada olan açma kapama tuşuna basıp laptopumuzu açmaya başlayalım. Evet, Acer yazısı geldi. Şöyle birazcık ekranı şöyle indirelim. Windows'u normal olarak başlat diyelim. Bakalım neler olacak. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Belki görme, görebiliyorsunuzdur şu an. Burada kulaklık girişi, mikrofon girişi ve bir adet ne girişi olduğunu bilmediğim bir giriş var. Burada şarj olup olmadığı hakkında bilgiler. Şurada bir adet U S B. Bu arada üç adet U S B var üzerinde. üç adet U S B iki sıfır bildiğim kadarıyla giriş var. Evet, Windows'umuz ağırdan başlıyor arkadaşlar. Belki de videoyu izleyenlerin arasında bu laptopu kullanmış olan ve anıları canlanan kişiler de olabilir. Windows yedi profesyonel kurulu arkadaşlar için de. Bence bu laptop için starter falan kurulması. Önceden kullanan kişi bu Windows'un kopyasını kullanıyormuş. Onu doğru hatırladım şimdi. Camtasia yedi ve C M sıfır bir sıfır iki ve Opera tarayıcıyı kurdum arkadaşlar. Evet, ses baya baya sonradan geldi. Normal bunlar. Şimdi bu bilgisayara bir sağ tıklayalım. Özellikler diyelim. Umarım ekranda da gözüküyordur. iPhone beş S telefonuyla çekiyorum. Şu an elimdeki imkanlar bunu gerektiriyor arkadaşlar. otuz iki bit bir işletim sistemi var. Intel Pentium bir nokta yetmiş üç gigahertz'lik bir işlemci var. Sedat P C. Sedat diye biri bizde yok. O da enteresan. Şimdi Camtasia yediyi açmaya gerek yok videoda. Ama C M sıfır bir sıfır ikiye bir giriş yapalım. Tabi açılacak mı açılmayacak mı hiçbir fikrim yok derken ya açılması normal. Ama biraz kasıyor gibi ya. İşte değil. Türkçeyi seçelim. Evet.
Tamam. Ee, yeni oyuna başla diyelim. Oyunu yaratmak <laughs> için yeterli sistem hafızası yok. Lütfen biraz boşaltıp yeniden <laughs> deneyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz bu neden oluyor? Bu hatayı ben daha önce de görmüştüm. Bir şekilde hallediyordum. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama bilgisayardan sağlam bir ses gelmeye başladı. Bakın. Evet, bir ses gelmeye başladı. Oyundan çık diyelim. Maalesef başarılı olamadık bu konuda. Camtasia yediyi kurduk dedik gibi. Bir D X D'ye bakalım. Ekran kartı neymiş? Ekran kartına da bakıp videoyu ağırdan sonlandıralım arkadaşlar. Ekran kısmına geliyoruz. dokuz yüz on beş G M V G A standart V G A birleştiricisi <laughs> diyor. Yonga türü de Intel dokuz yüz on beş. Bu cihazın eski bir cihaz olduğunu kabullenmek lazım. Ona göre zaten biz de uygulamalarımızı, oyunlarımızı indirdik. Ama C M'de bir sıkıntı oldu. Bu C M'yi halledebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Halletmiş olursam da ben videodan sonra bunu ek olarak eklerim arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi günler.